Vay ananı.
Abi çabuk oyuna git.
Herkese selamlar arkadaşlar. Video bir kapandı bir açıldı, ne oldu ben de anlamadım.
Araba patladı bak.
Araba patlamış.
Arkadaşlar botları almıyoruz. Mesela Süleyman'ı almıyoruz yanımıza.
Sus lan. En fazla kaç leşin var sanki.
32 56.
<laughs>
Ama işte 18 leş en çok.
Kemal abi bununki geldi.
Adamın taktiğe bak taktiğe.
20. Oha! Ha şeymiş. Ben onu bulayım isteyelim.
Oğlum salak mıyız ya açılmadı. Abi sen neredesin?
Ramazancığım ben 4 numarayım.
Sen yoksun. Onu bak bana bu setten gelecek abi.
Hani?
Tek başına.
Tabi tabi he he.
Vallahi billahi son Süleyman'a.
Evet mi?
O sarıdan gelmiyor.
Evet altına ulaştım yani. Hani ikimize gelen set var ya. O.
Ramazan sen neredesin?
Ya ben nerede
Tamam. Şimdi Ramo takip et.
Şaka bakalım. Ettim la.
Dur ben davet attım sana.
İptale bakayım.
Marked a location.
Mark the location.
Dur lan.
Ramazan davet attım, kabul et.
Ettim.
Tamam. Military school'u işaretle. Okey.
Mom kim lan? Mom daha güzel. Çarpı.
Çarpı. Sen beni takip et sadece.
Sakın açayım mı?
Açtım. Ben de kapadım.
Ya sakın
Lan oğlum senin yüzünden şey yaptım ya. Geri zekalı
Sen nerede kapatın?
Ben oyundan
Kapat. Sen nereye attın?
Military school'a gidebilirsek
Ya oğlum burası mı gidiyorsun ya? Bir tane baksana.
Abi.
ha.
Bakalım pişti motoru.
Çıksın.
Dur abi beni bekle.
Geldi. Geldi.
Ala gör.
Abi! Abi nereye gidiyorum ben abi?
Oyun bug'a girdi ben.
Abi ya. Abi.
Şaka şaka.
Kaç numarası?
İnternet çekmiyor. Oyunda ping var.
Şaka lan şaka.
Şaka yap.
Gidiyor. Ha.
Abi adam var abi.
Kolay bende de silah var Ramazan.
Abi neredesin?
Sana ne?
Benim çok uzak.
Aa gördüm Ramazan'ı. Ramazan ben senden önce gideyim de alayım silahları Ramazan. Arkadaşlar bu ben de Ramazan işte.
Arkamda mı? Ana şaka. Ana atlayamadım.
Anca gidersin. Hadi lan. Aa ben gittim.
Oh! Oh!
Ben 12 buldum.
Sen 12K bulsam
Ana işte
Ne buldun lan?
Şurada bir bot. Oo Vektör.
E ben niye göremedim onu?
Ben de buldum silahları sana vermişim. Ama eğer oradan çıkarsan elimde bomba var, seni patlatırım. Ben de şöyle
Oğlum bunlar bir şey. Ben
Adam kendini göstermeyi sevmiyor.
şakalama
Arbelet. Arbelet nedir ya?
Hep beni dövecek.
Ramazan 2 M249 buldum.
Ay.
Şaka yapmışım.
Ben de çok.
Vay kaç vay.
Kolay sen güldü.
Oğlum neredesin sen?
Ben var ya Ramazan. İşte oğlum buradayım.
O ben onu
Niye giriyor?
Ama arkadaşlar.
Vay insan.
Ramazan arkandaki kim?
Tamam. Bak sen bak. Anam tamam adam. Ağzına sıçtı bu, gel lan buraya.
Bana geldiler.
Valla. Soyun soyun soyun.
<laughs>
AK'yi. Abi AK'yi.
Aldım vallahi, aldım vallahi.
AK. Oğlum AK benim ya. AK benim ya.
Dokuzum hep yani.
UMP mi aldım? <laughs>
Şerefsiz arkamdan bir şey çıkacak.
Ulan ne ballıyım ya.
Onu kaçıyor mu?
Gittim geberdim.
Nereye yaptın? Salak.
Ne yaptın?
Aa, abi abi ne oldu?
Tamam.
Ya. Salak mermisi yok ki bitirdim ben onun mermisi.
Tamam.
Yo bende lan. 5.56 bıraktım.
Ben vektör alayım. Neredesin lan?
UMP bu.
Oğlum neredesin?
Dört numarayı.
Oğlum ben kaçtım. Oğlum
Dur ama.
ne diyorsun oğlum?
Bu da bomba atıyor.
Salak ne diyorsun?
Sana aç yedim, o da yanımda soktum. Ben de bombanın nereye gittiğini göremedim. Şuradaki evler daha büyük, burada bir şeyler vardı.
Ha ben duyamadım.
<laughs> Oğlum ben sana çıplak mı gözüküyor?
Salak.
Ama üstünde bir şeyler var benim. Aa, 3x dürbün buldum. UMP var burada.
Ya.
Sana hiç tane
Hadi. AK oğlum.
Ne?
Oo!
Ama AK ile de bir şey yeter gibi.
Ay, ay. Ne oldu? Lan vektörü atmıyor ya. Ya. Ne oldu oğlum?
Geri zekalı sen adamı öldürürsün. Ben adamın içinden geçtim.
Oğlum bu geliyor.
Ya bu geliyor mu? Abi ne kaçıyor?
Salak gitmiyor ki. İşte salak.
Nişan al.
Vallahi ben baydım yine. Ama killerimi elleme.
Manyak.
Hiçbir şey yok.
Groza var.
Ne grozası salak.
Allah belanı. Aa! Lan Groza nerede?
Yok groza olsa ben sana mı bırakırım?
Bu zor
Var geri zekalı. Elindekini.
Groza mı o öküz?
Neydi lan?
Ama ne güzel. AK sana.
Lan bombayı patlatma.
Salak bu bir şey etmez.
Oğlum bak. Aa! Oğlum atma ya. Ne atma ya. Nereden buldun lan sen onları? Oğlum benim mi? Ana drop düşüyor.
Hani git git drop'a git gerizekalı, yanındaki sığınağa niye çıkmıyorsun?
Vallahi drop düşüyor.
Orada bir dünya silah bulunuyor.
Yemin.
Geri dön, geri dön.
Bulunmuyor keşke gelmiyor.
Aynen valla ben drop'a gittim.
Koş
Bu ne var ya?
Holo buldum bir tane.
Oğlum drop ne drop?
Sen git drop'a.
Evin çatısı, evin içine düştü hemen yanımda. Ben de geliyorum.
Kapı yapışmışlar, git abi.
Arkamızdan adamlar geliyor. Bu da drop'a geliyor.
Ben oğlum.
Merak etme. Ben Türk askerim.
Oğlum ben profesyonelim ya. Ben bir şey bakıp çıkacağım, tamam mı? Rahatsız olmayın kafanıza göre.
Abi şuna gitti. Hepimiz dibinde.
Ben şunun işine ama.
Ramo adam geliyor.
Ya yalan konuşma. Sen alacaksın grubu değil mi? Bana ona.
Almışlar ki.
Kim sordu lan bu grubu?
Salak al işte.
Allah belanı versin.
Bir şey yeni olsun. Vallahi billahi yerin dibinde.
Abi
Bunun da dibinde.
böyle. Ya atmadım.
Gel Ramo arkamdan gel.
Dibine.
Salak yerine düşmüş. Şimdi oradaki daha yeni. Salak.
Hayır! Hayır!
Yok ki çıkan dumanı görmüyor musun?
Hayır! Hayır bak bak görmüş hayır hayır! Geri dön! Evet geri dön.
Lan onu da bana bırak ya.
Ya!
Hayır lan git salak dumanın işaretine gidiyorum işte, doğru gidiyorum. Yürü sen. Yürü yürü, başın oraya düşecek, ben de oraya gidiyorum ya.
Tepene bak, tepene bak, tepene bak.
Vay. Selam balık.
Ya Ramo ya. Vallahi abi ya bana ver Ramazan.
<laughs>
Allah belanı versin adam var Ramazan. Geberesici. Bana mı sıkacaksın sen? Ramazan bana hava.
Abi çabuk uzaklaş, öleceğim. Yok ki söyle olsun.
Ben kaçıyorum.
Yok numaranın yanına git.
Vallahi geber karışma ha. Hop geber.
Nereden sıktın bana? Nereden? Arkam tutmuş.
Ramo. Gel. Nerede? Yanında mı? Yanında mı?
<laughs> Arkanda.
Arkamda değil. Daha ben senin yanına yeni geldim. Nerede o? Ramo.
Ay.
Yok garip düşün. Abi vallahi ben sana bir şey demedim ama. Abi yanımda anlatıyor. Çok kötü sıkıştı.
Oğlum kalk mı böyle?
Abi. Bak bak. Abi vallahi billahi ben sana bir şey demedim, yemin ediyorum. Vallahi bir şey demedim. Bak bak iki kuşu indirdim.
Ayağı götünden yiyor mermiyi de ayakta. Adam var mı burada, bitti mi bu yoksa?
Gelince.
Hangi kardeşim ya? Hangi Allah belanı versin. AK'yi bırakmışım. Allah'ım ne oluyor bana? Orada bir bot daha var, gördüm. Ha, AVM kesin bunda. Canım AVM.
Ben
Lan oğlum mermilerin nerede? Ne zaman bitirdin mermiyi? Ya bitirmemişsin işte.
Abi ben elimde.
Gördüm onu. Aracın yanında.
Aman Allah'ım.
Şurada. Şurada.